Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyorum. Bundan dolayı sizden özür dilerim. Ee, hem bazen unutuyordum hem de bazen atmak istemiyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on bir bin altı yüz otuz altı kupa olduk. Ee, on bir bin kupa olduğumda bu videoyu atacaktım ama atmadım. on bir bindeki mega kutudan arkadaşlar. Ya aslında videoyu atmadım, biraz daha kasayım dedim. on bir bindeki mega kutuyu açtım ve içinden bir şey çıktı. Evet ama karakter çıkmadı. Shelly'nin yara bandı yıldız gücü çıktı. Zaten diğerini marketten aldım. Shelly'miz zaten maxlandı bir de. Çok iyi. Arkadaşlar ee, sadece şu iki karakteri yirmi rütbe. Ee, biliyorsunuz yirmi rütbe challenge'ımız vardı. Ve sadece bu kadar karakterimiz kaldı. Diğerlerinin hepsi yirmi rütbe. Ee, Colt ve Penny'yi hesapladım. Colt ve Penny'yi yirmi rütbe yaparsam on iki bin kupa oluyor. Yaklaşık. Bunlar kalıyor. Bir de arkadaşlar Tick var. Sadece on üç rütbe. En son yapacağım karakter o olacak. Hemen şimdi başlayalım. Bu, bu arada arkadaşlar yıldız jetonumuz bayağı fazla. dokuz bin oldu. on binde bildiğiniz gibi şu kostümü alacağım. Var mı acaba? Aynen var. Kara Şövalye Jessie'yi alacağım arkadaşlar. Karar verdim. Çünkü Jessie'yi diğerlerinden daha çok kullanıyorum ve daha iyi oynuyorum. Ve daha çok seviyorum. Arkadaşlar bu tarz yani videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like gelmesine yeterli. beş like gelmesi yeterli. Arkadaşım ölmüş mü benim? Öldürdük ama gitmeyeceğim ona. Şöyle ulti boşuna gitti. Colt'un ultisini atmak zor arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Görmedim. Bir şey olmaz. Devam edelim.
Colt'u yirmi rütbe yaptıktan sonra Penny yapacağım. Zaten sonra on iki bin kupa olur. Arkadaşlar bayağı karakter çıkarma taktiği deneyeceğim. on iki bin kupa olduğumda Mega'yı sizlerle beraber açacağım. Bugün olurum büyük ihtimal. Bugün ya da yarın sabah. Şu Surge ölmedi. Gale sıkıntı biraz. Arkadaşım öldü. Şu çalıyı girelim. Ya da çıkalım. Bir var mı? İki, bir. Aha. Gale. Gale'la Dynamike. Ya pardon. Spike'la Dynamike. Şu, şu çalıyı çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle. Almayacağım mesela onu. Acaba gelir mi buraya? O Surge çok kaşındı. Öldürmem gerek onu. Benim arkadaş gitti. Spike'ın dibine girilmez ki Dynamike olsa bile. Gel Surge gel, sen çok yanlış yaptın. Karışmıyorum sana. Hadi. Çok sıkıntı şu an. Her şey, her şey. Gelme gelme gelme. Tik tik de oradan vuruyor. Çok kötü. O a, ortada kaldık arkadaşlar. Yani bir tikin oraya gidip tiki öldürebilirdim ya da tike vurup kaçabilirdim de. Zordu. Yani canım çok azdı. Tik de arada sıkıştım ben. Tek mi girsek? Tek girelim. Arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum. Söyledim de. Ama abone olmayı söylemedim. Biliyorum siz de unuttunuz. Şimdi hemen like ve abone olun. beş like'da devam gelecek Brawl Stars. Zaten atmasanız bile Brawl Stars çekeceğim. Of. on bin canlı. dört yüklü. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Aa. Şey, yıldız gücü varmış. Ben yok zannediyordum. Devam edelim.
Üç yükle başlayacağım inşallah. Şu Surge. İnternet sıkıntısı. Uzun zamandır internet sıkıntısı yoktu. Tekrardan gel. Arkadaşlık diyor ama ben seninle arkadaş olmam. O yükler benim. Tamam mı Surge? Onlar benim. Çok güzel atmam lazım. Çok da güzel attım ben. Tamam, öldük biz. Öyle olsun Surge. Git buradan. Bir acaba yanına gitsek öldürebilir miydik, dibine girsek? Bence öldüremezdik. Çünkü Surge yakından bayağı iyi vuruyor. Ne vuruyorsun? <laughs> Bir sanki o atışında öldüreceksin de tek atacaksın. Şuraya gireceğim, bekleyeceğim. Full böyleyim. Pam'e bak. Pam zaten iri yarı bir karakter. Bir de öfke alınca bayağı şişmiş böyle. Bir kez cesaretliğimi kullandım. Şunu alayım mı? Hadi Pam öldür onu. Kavga ediyorlar. Ben Pam'in tarafındayım. Pam bırak. Pam. Sakin ol. Öldürüyorduk ama Pam'i de. Tamam, biz öldük. Tareti bile yedi bin dokuz yüz canlı, benden fazla. Öldük. Bir şey olmaz. Ben yenemeyecektik ki. Yani o kadar şaşırtma, şaşırtıcı bir durum değil. Kim varmış? Bibi. C S ile Bibi var orada. Ben hemen hiç karışmayacağım. Bunu alıp buradan gidiyorum. O Bibi'ye bak. Şuradan vursak mı Bibi?
Sinir bozucu. Gel buraya. Git o çalıdan. O çalıyı ben çok seviyorum. Tamam. Gelme. Rico. Hey, çok pis. Yanlışlıkla çıktım, buraya geliyor zannetmiştim. Sen gel gel. Sanki öldürecekti beni. Yani kaçarım bir ben sürekli. Daha altı kişi kaldı. Nani. Ne var orada? dokuz yüklük bir Nani var arkadaşlar. Bibi'yi de aldı, Rico'yu da. Surge, Nani ve ben kaldık. Surge'ün oraya gidiyor. Surge kaç yüklük? Ha. Gel Surge hadi. Hadi arkadaşlar, sizce bu Surge'ü öldürebilir miyim? Bence öldüremem. Evet, doğru cevap öldüremem. Tamam, biz öldük. Tek yiyebilir miyiz acaba? Tek atamadın. Ayıp, tek atamadın. O yeni etkinlik gelmiş. Ücretsiz bir şey. Sizce alalım? <laughs> Oo arkadaşlar, saf gümüş Shelly. Kesinlikle alacağım. Para biriktiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videom buraya kadardı. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.